Ben 40 yıl senedir boyatıyorum. Hiç saçlarımda bir yıpranma şey yok. Şimdi hele bitkisel boyalar var. Onları kullanıyoruz. Gayet saçlarım normal, hiç yıpranmadı yani.
Peki cildinizde böyle herhangi bir tahriş yaşadınız mı şimdiye kadar?
Yok, alerjik bir şeyim yok zaten cildimle ilgili. O yüzden şey yok yani, hiçbir sorun yaşamadım hiç.
Ne kadar geç boyarsam benim için o kadar iyi. Organik boya kullanmaya çalışıyorum. Onkoloji hastasıyım. Daha hani seyrek boyamaya çalışıyorum. Kimyasallığı fazla olduğu için.
Size?
Müşterilerimiz ayda bir kere geliyor. Tabii ki beyazlardan beyaza fark oluyor. Mesela bazı insanların beyazları çok sık da çıkıyor. 10 günde bir boyatan da oluyor. Ama genelde ayda bir kere boyanıyor. Pandemi dönemi bayağı kötü etkiledi bizi. Tabii ki şimdi müşterilerimiz de birazcık tedirgin oluyor. Bizler de tedirgin oluyoruz. Ama biz gereken bütün tedbirlerimizi yapıyoruz zaten. Bu konuda tabii ki boyalarımız da genelde kaliteli boya istiyorlar. Eski işlerimiz yok. Daha yeni yeni toparlamaya çalışıyoruz.
Tabii organik boya kullanıyoruz. Yaşım biraz ilerleyince de beyazı bırakacağım zaten. <laughs> Öyle. Toksik o kadar çok şey kullanıyoruz ki. Yani sinek ilaçları, böcek ilaçları, tarım ilaçları. En azından daha kontrollü bir zehir diye düşünüyorum saç boyası için.
Ayda bir dip boya yaptırıyorum. Ayda bir santim uzuyor, mecbur yaptırıyorum.
Pandemi döneminde biz kuaförlerimizin kıymetini anladık. Çünkü kendimiz bazen evde boyamak zorunda kaldık ve birçok yanlışlık oldu. Tabii ki saç boyası hepimizin ihtiyacı, genç gösteriyor, özgüvenimizi artırıyor. Ama tabii tercihen bitkisel boyaları tercih edelim. Daha az kimyasal boyaları tercih edelim. Özellikle belli hastalıklar geçiren insanlarda bitkisel boyaları tercih edelim.
15 günden erken boyama zararlı. Dolayısıyla minimum 15 gün bekleyelim ama ayda biri tercih edelim. Saçlı deride yara, yanık, kuruma oluşabilir. Saçlarda da yıpranma, kopma, kırılma sorunları olur ve saç çok yıpranmış olur. Dolayısıyla yani eğer saçı boyadık, rengini beğenmiyorsak bile bir 15 gün bekleyelim. Hemen bir 15 gün dişimizi sıkalım, saçımızı toplayalım, biraz daha beklemiş olalım. Çünkü üst üste işlemler saçı aşırı yıpratır. Kimyasal boyaları onkoloji hastalar için tercih etmiyoruz. Çünkü ad üstünde kimyasal ve birçok bilmediğimiz reaksiyonlara yol açabilir. Onlar mutlaka bitkisel boyalar kullansın. Normal insanlarda da kimyasal boyalar alerji yapabilir. Dolayısıyla eğer bünyeniz alerjik ise ensede mutlaka bir alerji testi yapmak lazım. Enseden sürmeye başlamak lazım. Eğer ensede kızarıklık, kaşıntı, yanma var ise hemen yıkayıp boyadan vazgeçmemiz lazım. Her zaman boyama enseden başlamalı ki eğer bir problem olursa da görünmeyen bir yerimizde olsun. Boyandı. Özellikle güneş, deniz ve havuzdan daha bu boyanmış saçlar daha da çok yıpranır. Dolayısıyla bitkisel bakımlar öneriyoruz. Mesela en önerdiğimiz yağ çay ağacı yağı. Çay ağacı yağında antiseptik, antifungal, antibakteriyel, antienflamatuar etkisi olduğu için saça da saçlı deriye de çok iyi gelir. Bir çay kaşığı kadar çay ağacı yağını biraz hafif ısıtıp saçlı deriye masaj yapıp bir gece beklememizde yarar var. Bunu haftada 2-3 kez yapabiliriz. Çay ağacını tek başına kullanabiliriz ya da jojoba yağı ile karıştırıp kullanabiliriz. Başka mutfağımızda olabilen Hindistan cevizi yağı, zeytinyağı, badem yağı gayet rahatlıkla kullanabiliriz. Bunların hepsi saçlı derimizi ve saçımızı yıpranmadan korur. Deri hastalıklarda bizim en çok gördüğümüz kontak dermatit, yani temas dermatiti, alerjik reaksiyonlar, kızarıklık, kaşıntı, yanma, gözlere kadar gelen ödem oluşabilir. Bazen hasta acil servise gitmek zorunda kalır. Böyle bir durum olduğu zaman mümkün olduğu kadar sık, hızlı bir şekilde soğuk suyla yıkayıp eğer ödem çok fazlaysa acile gitmek lazım. Eğer değil ise yatıştırıcı kremlerle evde de tedavi edebiliriz. Saçlı deride aşırı kimyasallara bağlı yanık oluşabilir, yara ve yanıklar oluşabilir. Bir de eğer eldivensiz, eğer evde kendimiz boyuyorsak elde kontak dermatit oluşabilir. Daha iyi. Her zaman enseden başlamalı. Çünkü ensede alerjik reaksiyon olursa alerji testi gibi de olur. Çünkü burada yanma, kızarıklık